Şu zil sesi olmasa ne iyi olacak Talat'ım ya.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş geldin abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Nasıl?
Ne var ne yok?
İyiyim sağ ol Burhan abi. Sen nasılsın abi?
Hamdolsun. Hadi geçmiş olsun. Bir Ramazan daha devirdik.
Abi teşekkür ederim. Abi Ramazan abi gitti ama Bayram abi geldi. Biz de Bayram abi bekliyoruz.
Heh.
Sabahleyin görüşeceğiz Bayram abiyle.
Ha burada onun için oturuyorsun.
Tabi Bayram abi bekliyor.
Bayram abiyi karşılayalım diye.
<laughs> Abi öyle.
<laughs> Helalsin. Ya bu senin kafanı beynini alıştın.
Yok abi ya olsun. Senede 3 gün olsun ya. Ne olsun ya.
Ha o kadar.
Olsun. Alıştırma yapıyoruz.
Ama sabaha kadar da zor çekilir ya.
Yok yok sabaha kadar değil. Benim bir saatim kalmış burada.
Öyle mi?
He, bir saat en fazla bir saat.
Hayırlısı.
Evet abi.
Ya şu binanın hikayesini bir anlatır mısın?
Abi bu binanın hikayesi, bu bina 3 yumrukla indi aşağı.
Depremde yıkılmadı.
Yıkılmadı. Vinç geldi. Ortadan kenardan aldı bir ay 3 sefer tıkladı. Bina komple indi aşağı.
Kağıt gibi.
Peki aynen.
Kartondan ev gibi.
Aynen öyle indi aşağı komple.
Peki o depremde kaç kişi vardı içinde?
Abi dershanelerde 2000'e yakın öğrenci vardı.
2000.
2000'e yakın öğrenci vardı.
Yani
Kafeyi kastedersek, yani kafeyi de sayarsak, Simit Sarayı'nda kastedersek 2300-2400 insan vardı o binada.
o ikinci şiddetli olan depremde.
Evet, yo birincisinde.
Birincisinde.
Birincisinde. Ya.
Valla içlerinde Eren Evliya mı vardı da Allah korudu yani.
Vallahi yani.
Ya da o öğrencilerin yüzü suyu hürmetine herhalde Allah yıkmadı yani.
Ya muhakkak demek ki Rabbim
Yoksa öyle üç darbeyle yıkılan bina o alttan vurdu muydu götürür.
yani.
Ama bunu sağlam yapıyorlar. Sen
Abi mükemmel yani.
de buradan duayla katkıda bulunuyorsun. Helal olsun vallahi.
Muhakkak elimden gelen o ya.
<laughs> Ama olsun.
<laughs> Elimden.
Mesela bir tanesi o burada iskeleden düşüyordu.
He, anlattım geçen gün ben bu şu öteki kafeyi yapınca, onu yapınca aynen iskele indi aşağı, işte Rabbim öyle durdurdu.
Ha şuradaydı değil mi? Ha.
Durdurdu hiç, adam ben burada vallahi salavat getiriyorum.
Sen buradan boyuna salavat getiriyordun.
Yemin ediyorum salavat getiriyordum.
Bak inan ki o işçinin kurtuluşunda mutlaka senin salavatlarının da katkısı vardır.
Muhakkak.
Çünkü yer gök duayla durur.
Onu Rabbim biliyor işte. Ya mutlaka mutlaka.
Mutlaka mutlaka ama vardır diye biz
İnşallah, inşallah öyledir o da. Burhan abi.
Talat'ım hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar diliyorum.
Abi hayırlı bayramlar abi. Başım üstüne görüşürüz abi.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Güle güle abi. Selam.